Gel. Evet arkadaşlar, gece saat 11-12 civarındayız. Hepinize hayırlı geceler. Merhaba Boncuk. Acil durum müdahalesine gideceğiz şimdi. Tabii Kariyel'de ağıla salamadık. Daha gece oldu. Tek başına. Ah. Şimdi boğaya gidiyoruz. Dayımın ahırında boğa zinciri kırmış. Acil müdahale ekibi olarak oraya gideceğiz. Ve müdahale ekibinin diğeri destek ekibi bu da. <laughs> Sayın destek ekibimiz. <laughs> He? Tabii canım, video çəkirəm Qasım. <laughs> Deyir, Ufuk da orada. Yengəm aradı. Kapı kapıda yine şey çıxacaq.
Atı çağırsan mı?
Yox ay, o da girmədi də.
Artık işte öyle mi?
Allah da görmüsən.
Öyle mi?
Bisiklet neydi tabii. Ay minderi gətirmədim. Minder orada qaldı bax.
Yok öyle
Ay yox ay.
Yok da
O. Unutturma o zaman gələndə minderi içəri alaq. Əminsin değil mi yürüyək deyə? Bisikletlə getmədik, yürüyərək gedirik artıq. Müdahale ekibi. Acil müdahale ekibi bereketli olsun. Hani ağaçları ver.
Ağaç geldi. Ne yaptı Ufuk buradaymış babasına evde.
Aha.
Dedim var.
Babı ne vardı inek?
He?
İnek ne vardı?
İnek valla dana erkenden özü emdi. Biraz da Ufuk'la sağdı.
He. Yani şeyi koydunuz mu? Hani onun yeri neresi?
Ayağını bağladı.
Boğanın yeri neresidir?
Burada da ha.
Dayımın aldığı şey budur mu?
Təzə zincir bağladı.
Boğalı.
Kopartmıştı pilinden. Aha. Yani zincir mükemmel. Bir kalın zincir.
He, çelik zincirdi tamam.
He?
Çelik zincir değildi.
Bunu
Al, al Kasım gel çık. Gelin siz bir yana çıkın. Ha, bırak bırak tutma tutma.
ne var?
Yerine gidecek bırak.
Geri al.
Kulağını.
Sen çık bir yana.
Geri al geri.
Ha. Tamam da ben de onu dedim. Siz orada durun.
Orada taşı var ha.
Çok şey paylaşma.
Kasım sen al şeyi.
Yok abi.
Kamerayı al. Sen al.
Hemen çekemem.
Al ağacı al. Şş, ayak koy çıksın gelsin başkanım. Tutma tutma.
Al böyle korkma.
Başkan tutamazsın bunu, hayvan sağına soluna geçilmez. Yabancı hayvandır, tanımır etmir. Yerine sen götür, yerinde bağlayarsın.
Gelme gelme üstüne gelme.
Benim dediğimi anlıyorsan hayvanı iyice kızıştırırsan.
Koy gelsin gelsin gelsin.
Sen çık o yanı alırsan mı sen?
Sen de çık sen de çık.
Tamam sen al.
Hayır.
Ya da tamam sen daldan sür gelsin.
Yerini bilir koy gelsin.
Elinde bir şey var mı?
Tamam bırak gelsin.
Gel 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 sen gel.
Elindeki kuvvetsiz var tabi.
Hani abim der böyle abim de verir. Sür gelsin, sür sür sür.
Sür vur vur.
Yerine.
Gelsin ay gelsin.
Yerine.
Uy.
Yerine.
Uy. Uy.
Yerine.
Uy.
Mavi şey.
Uy.
Ağacım abi. Al sen bunu.
Oh, oh.
Bağla bağla.
Al sen bunu. Sen bunu tut.
Oh, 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 oh.
Bağla. Oho.
Vurma vurma.
Vur.
Oha! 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 Vurar ha.
Ha bunu zincir.
Hangisi vurar?
O vuracağı yok.
Yok hayır vurmaz. Vursa çoktan koymazlar.
Oha! Oha!
Bak hele.
Oha! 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 Oha!
Oh.
Oha! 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 Oh, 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 arada var.
Böyle ya ses çıkartma, ses çıkartma.
Oh, oh,
Yok yok. Gelin ne?
oh, oh,
Biriniz o yandan gelin bir ne?
oh, oh,
Zincir gelmiyor lan.
oh,
Oo bak.
Kaç kaç bilecek. Aslında bilecek bir özünü bu tarafa vuracak.
Ay Ufuk sen gelsene.
Kim? Ben gelen ben hemen bütün temizlik.
oh, oh, oh,
Bizden korkur aslında bizden.
Aha kalsın bak bu yan tarafını alacağım.
Bizden korkur.
Abi.
oh,
Şey düzgün tut.
oh, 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 oh,
Açma onu da bağla da.
He?
Onu da bağla.
Ya zincir sağlam mı?
Yok kafanı vur. Ha. Hala.
Ay, bunu da açmayaydın keşke. Bu çevirdi.
Yok ya çelik de o koparmaz canım. Ha bak ha.
Yer sağlam mı acaba?
İyi sağlam canım. Arasına koparır ki bu.
Biraz saman mı? Tivden çıkardık neyse Ufuk tivdeki nece oldu? Ona mı bağladık?
Hardan çıkarıyor ay bu?
Ben ne bileyim.
Tivde bir şey var demir oradan çıkardık.
Buradan mı çıkarıp bu?
He.
Buradan sayana kadar niye bu yandan sarmış ki zinciri? Siz getir bunu ha buraya şeye, kurt ağzına tak öyle buraya bak. Hani
Ana
Onu ben taktım ya.
oradan.
öyle biraz saman koydu.
Ey kurt adam buradan takar.
Ben ne bileyim. Ben o midvar var ya, midvardan takmaya çalıştım, şey şişmedi, zincir şişmedi.
Oradan çelpe. Buradan keçmedi mi zincir? O bak. Şöyle.
O demir var ya, demirden geçir, demirden.
Parmağını, ay Kasım parmağını görürsen.
Mutlu abi, o demir var ya, arka demir.
Ha.
Oradan tak.
Ben de onu diyorum da çelpetini getirin. Hani bunu budaktan sıktım. O bak hele.
Zaten geçiyor, geçmeyip mi?
O ince demirden bağlayacağım.
Bak şimdi kurt ağzını bura var ya kurt ağzı. O kurt ağzıdır.
He.
Bu oynadıkça çıkarar. Adam buraya takar ki şey olur, kalıcı olur.
He şey onu çıkar oradan tak.
İşte adam buna kenetleşti kurt ağzı lazım ki bunu çıkar.
Ay Mutlu abi. Sen o demire tak, demire, demire.
Ha, ama
O demir var ya, ama orada tam orada tak, orada tak.
tamam da oradan takacak. Ben nereden takacak?
Tam da çıkart, ne bekliyorsun?
Çıkmada şey lazım bu.
He şey çıkart, zinciri çıkart, zinciri. Ha oradan çıkart.
Zincir ha oradan o şekilde ben.
Yok.
Ha oradan çıkar oradan kesir onu tak.
Çıkart oradan tak.
Biraz kısa olacak ama bir şey olmaz.
Böyle.
Oradan da çıkartma. Necə tak. Çıkartma oradan.
Olmaz, çok daralır başka.
Hiçbir şey etmez. Tak gitsin.
Şeyi buradan sen diyorsan buradan keçirdi daha.
He, aşı şurada. Ah. Sadece bu üstünde kalsın. Aynen.
Da çok
Yani gelmese vallahi geldi.
Şöyle.
De. Gene kelpetin lazım mı?
Oldu kaya.
Bunu eğek.
Kərpətin də yoxdur bu.
Oradan çıxmaz ya. Çıxsa da zaten burada şey.
Bu buradan çıxacaq.
Halqa mı şey mi? Qarmaq mı?
Qarmaq.
Mutlu abi.
Ha.
Bak balya ipini oraya bağlasan yine olar.
Balya ipindən deyil, qarmağı sadəcə eysək, bura var ha. Çok şeydi.
Kerpetim yok, kerpetim var.
Şey qarmaq mı küçüktü?
Qarmaq küçüktü. Bu da çok dar da. Bu bayağı bu boyundan çekmez ki.
Şimdi alaf yer mi? Yer, tamamdır.
Hı?
Alaf yer mi? Çok, çok rahat, rahat yer. Yatması da rahat mı? Rahatı korkma. Koy kısa olsun özünü vurmaz.
Özünü.
Özünü vurdukça kıracak.
Neyse yok, özünü vurmaktan şey olmaz da.
Mutlu abi bak burada balya ipinden bağlı.
Balya ipi neyiniyorum ya?
Ha buradan bağla, bak buradan.
Ona bir şey etmez balya ipi var.
Ayağın bu iki zincir birbirine bağla. Bak bu iki zincir var ya bilece. Buna birbirine bağla korkma.
Ona bir şey etmez de.
Bunu kırıp bunu.
Ben bunu şey bunu. İşte kurt ağzından acaba zincir mincir mi varmış parça marça?
Öz zincir.
Tamam Kasım şeyle. Deyirəm.
Müşteri de yok da bırak.
Aya arayıram buna müşteri, evet.
Elə?
He, buna müşteri arayıram canım.
Böyle kurbanlık değil mi adam oğlum?
Yani şeye doğru da kurbanlığa doğru da zaten ha.
Kurbanı aslında ne kaldı? 15 gün kaldı da.
He, ortalama bir 800-850 kilo civarında var.
Ayağım muhterem, şu an sana kerpetim var.
Ba, var mı?
Vallahi billahi. Al.
Bak.
Gelin mi yardıma? Yok canım sen paslanıpsan.
Eğdim de açıldı şey bilirsen.
Sonra tam çıxacaq.
Ha bir şey.
Vallahi billahi zincir bir şeyden çıxacaq. Yerinden. Kıracaq o penseyi. Sen bir tane get uğraş yapar. Ama bu teldə bağla bize ömür billah sağlam olur.
Gerek yok ya. Aya bu ömür billah sağlam. Açılacak bu. Dayım geldiği zaman kendine göre ayarlayacak. Biz bunu sağlam yaptık. Koparma şey yoktu.
Elə?
He, çıkaramaz, koparamaz.
Sabahsa sabah bilmiyorum gelecek mi?
Sıkıntı yok. O şeyden sadece kopardı yani de.
Hiç konuştun mu?
Dünən konuştuğumda o demiri kopardığından dolayı basır şeydi, kırıktı. Orasını basır
O demir bu tarafa da hemen bakma.
Ve buraya koy lazım olur.
şeydi normalde.
Hiçbir şey lazım değil.
Ama basıp buradan çıkardı bilirsen
Kopardı.
Kırık mı?
başta tutmuyor. He.
He.
İşte ne ondan ne olacak? Tamam. Gidelim.
Tamam, çok sağ olun.
Abi zinciri de.
Kusura bakmayın.
Böyle yan mı koyayım?
He ya. Erkenden açabilirim.
Ben şimdi açamaz.
Elə koy.
Böyleydi mi yoksa biraz daha sürmeyeyim?
Yok yok yeter. Yeter.
Oo.
Taşı da koyayım mı?
Yeter.
Yeter mi?
Çıxıb gedəcək deyir ki, xoş gəlmiş. Tamam sağ ol.
Bu getməsi ziyadə, getməsinin önəmi yoxdur. Malı deyir qırması, şey etməsi önəmli. Malı qırdırardı. Gənə də sağını solunu orada da o yan taraf da şeydir, eləmi?
Şey olursa hala ödeyesiniz daha. Gece kalsalar olsun.
Allah razı olsun.
Haydi iyi akşamlar yenge, haydi görüşürüz haydi.